Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars'a çok değişik bir güncelleme geldi.
Now, come on, let me show you how it's done.
Bu şekilde eski ana müzik geldi. Ve ben ilk girdiğimde şöyle bir şey oldu. Eski Brawl Stars girişinin müziği geldi. Gece gece video çekiyorum, özür dilerim. Şimdi Belli ne ara çıkarttım diyeceksiniz. Daha az önce çıkarttım, çıldırdım yalnız, az kalsın yatak kırılıyordu. En sevdiğim karakter çünkü çıktı. Yani bayağı mutluyum. Hem oldlar sevindi. Hem oldlar sevindi. Hem
Gotta secure the bag.
Ne lan bu dedi. Yani yeniler anlamadı ama eskiler anladı. Bak mesela
Glad you ain't my kid.
Ama daha oyunu oynamayı öğrenmemiş.
Oh, that's gonna leave a mark.
Hadi. Valla bayağı ben bu karakterin hayalini kuruyordum. Daha efsane bir Bir de sesim az geliyor olabilir. Özür dilerim.
Hey, I got a job to do.
Ya bir git ya. At bak. Otur otur.
Where there's a will, there's a will.
Sen bir git. Şimdi o kadar olduz molduz ölürsek ne oldu bu arada? Bir de bayağıdır video atamıyorum. En son parti savaşı videosu atmıştım. O da yeni oldu.
Hold on, gang.
Gittik yani. Baksanıza. Beli yükseltmem gerekiyor.
First we shoot, and then we loot.
Az önce bir de durun arkadaşlar, 2 dakika yan hesabı geçeyim.
Somebody call for Surge!
Yan karakter. Hadi bakalım dükkandan. Haydi dükkan.
Let's go get him.
Ay dur, şarj bitiyor. 2 dakika bekleyin. Geldim arkadaşlar. Yeni kostüm var. Hayalet istiyor. Of, kurt adam Leon. Vallahi
I see me.
Vahşi tutuyor. Wow. Güzel kostüm de bayağı korkutucu. İnsan nefesini kesiyor kostüm.
Commencing assignment.
7. Sezona geldiydik yani.
Neyse ben ana hesaba geçeyim. Arkadaşlar geçip geldim ama hesabı yani. Güncelleme baya geç geldi herhalde. Ben daha yeni görüyorum.
Time to turn and burn.
Yani neyse müziği bir kapatalım. Ses efektlerini de kapatalım. Rahatça bir şey yapayım size. Güncellemeyi göstereyim. Daha yeni karakter gelmedi. Brawl Talk'ı izlemedim daha. Yani ne zaman izleyeceğim diye soracaksınız. İzleyemem herhalde. Bir de bu kostüm gayet iyi. Kostüm henüz kullanılmıyor. Bir deneyelim bakalım. Sevdim yani kostümü. Özellikle başsız Stu öyle güzel özel tasarlanmış ki Shelly gibi. Vuruşları aynı Cadı Shelly gibi. O var mı? Cadı Shelly. Var, burada en başta vermişler. Yine son şans diyor. Bir de bakın. Bu şeye dikkat edin. Hatta Emz alalım da Emz bölgesi. Eski zamanları. Özledim bak. Tam önümde oldu. Bak tam önümde. Bak. Aga be, bu ekranı şimdi görebiliyoruz. Bir dakika SS alalım bari. Bu ekranı şimdi görebiliyoruz. Ben o zamanlar bu kupalardaydım. Ben daha Tick'i yeni almıştım o zaman. Daha Tick değil, Bo'da falandım. Bo için kupa kasıyordum. Şimdi kupama baksan 14.000'de uçuyor. Neyse arkadaşlar. Yani güzel güncelleme bence yani. Benim hoşuma gitti güncelleme. Ve bana kromatik veren kaç aydır karakter vermiyor. Şimdi gelip bana kromatik veren Supercell'e çok teşekkür ederim. Belim de oldu. Allah razı olsun. En sevdiğim karakter. Ya zaten bel çıksın. Daha hiçbir şey istemiyorum. Bir el daha atalım hadi bakalım. Şansa ne çıkacak acaba? Ya yenilgi çıkar ya da yeneriz. Burada evet Nita var. Zaten habire oraya birini koyuyor. Abi bu ne? Ne anladım ben böyle işte? Adamlar iyice pro olmaya başlamış. Pardon da orada abiniz geldi. Hani o kadar oldu değilim yani. 2 yıl falan. Bir el daha atalım. Videoyu bitireceğim. Şimdi saat çok geç oldu. Bildirim gitmesin. Zaten tam saatinde çekmeye çalışıyordum eskiden. Ara sıra zaten ben genelde akşamları video atıyorum. Aha dedik. En çok istediğim şey. Aa, Goldar'ında ben şey yapıyordum. Bir kuzenimin hesabına şey almıştım. İşte neyse işte. Tik'in şeyden gelen şu neydi? Yengeç Kral Tik miydi neydi ben demiştim. Arkadaşlar Yengeç Kral Tik geldi ben video atamadım demiştim. Çok eskidendi. O kostüm. O kostüm de gayet iyiydi.
Yani sevmiştim ben. Hoşuma giden bir kostüm. Evet, şimdi bu buraya girerse ne yapacaksın diyenler. Öleceğim. Evet. Öleceğim. Doğru diyorsun. Evet. Evet. Gerçek bir Brawl Stars oyuncusu. Gerçek bir Brawl Stars oyuncusu. Evet, doğru. Tamam, neyse. Güzel oldu yani. Tamam, arkadaşlar. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bye.